Merhaba arkadaşlar, gitmek istediğimiz ülkeleri sıralayacağız. Gelsin.
Hayır ya.
Evet, Meksika geldi. Meksika hanımefendileri çok seksi, o yüzden bir altıya atarım.
Sen hafiften bir vurulmak istiyorsun. Fransa.
Karteller falan.
Fransa'yı
Gaz bir alıyor. Irkçı adamlar tam benim adamlar ya.
<laughs> üçe koyuyorum ben Fransa'yı.
Ya bu ne abi ya?
Australya.
O sonra kim gidip ne yapacak?
Aslında deniz mi var abi o kadar?
Abi ona koyma.
Abi istediğini katar adam.
<laughs> Ona kötü bir şey vardır abi.
Adam şu an istediğini katar.
Sen
Tamam sekiz olsun al hocam.
İspanya.
Oo Maradona ay Morata.
<laughs> Ben iki derim.
<laughs>
Gitmek istediğim yerlerden birisi.
At şuraya bir yere.
Şuraya İtalya.
Oo, İtalya bir benim bu arada.
Pisa Kulesi meşhur.
Ben çok istiyorum İtalya'ya gitmeyi.
Tamam, seçtikten sonra konuşamazsın.
İnşallah bir gün
<laughs>
ben bitiririm videoyu.
Abi önce önce
Almanya.
Abi, hayır.
konuş sonra seç. Önce konuş sonra seç.
Hayır.
<laughs> Hadi.
Ben neden seçtiğimi seyircilerime belirtmem gerekiyor.
Seyircilerine mi senin hakkın yok.
Siktirin gidin.
Evet.
Siktir git Yağız.
Almanya iyidir.
Ağlamayacağım, ağlamayacağım.
Aa, canlı yayına gerek yok.
Ama böyle güzel şey gelir diye.
Ya bir yayınlara geldin diye de sen de şey katarım.
Seçiyor. Abi susar mısın şurada bir şey seçiyorum ben.
Japon ooo.
Sesler hiçbir şey duyulmuyor.
Oo, hocam bunu örnek veriyorum.
Bunu Yağız yapsın hadi.
Ben bire kalmak istiyordum yani.
Yağız'a.
Dört.
Tamam bunu ben yapayım hadi.
Oo. <laughs>
Bak alttakiler bu yüzden boş bırak.
Yedi yedi. Güzel abi Araplar.
Arap.
Filistin mi o bayrak? <laughs> Abi Arabistan güzel. Arabistan bir şey değil mi Dubai?
Dokuz. Oğlum sadece Amerika ile bir şey kaldı zaten. Amerika'yı koy yediye.
Ya Amerika.
Amerika'yı yediye bırakan zihniyetimizi bizim. Adam ona koydu Amerika'yı.
Tam konuşma hakkı yok şimdi.
United kondom geldi.
İngiltere.
<laughs>
İngiltere. İlk beş arasına girer zaten.
Çok düşün ama ne?
Ay yok nerede?
Boş.
<laughs> Bir tane boş vardı, o nerede?
Vay.
<laughs> Ha şuraya koymuş kendisi abi.
Ah!
Yedi gitti. <laughs> Yazı gitti ama.
Kitapta bastaymış.
Ben, bence güzel <laughs> sıralama oldu.
Bastı.
Nasıl?
Abi o altı boşluk sekiz var.
Nasıl sıralama oldu hocam?
Ba Amerika niye on ya?
Amerika'yı bire katarım. Trump falan gelirse.
Amerika bir.